Merhaba. Hoş geldin. Ağladın mı sen? Evet. Ne oldu? Söylemesi çok zor, sadece Ne oldu, kızacağım bir şey mi? Ben sana kızmam, merak etme. Söyle. Her şey bir oyundu. Beni son gün tuttu. Saadettin beni dinlemen lazım. <laughs> ne demek lan beni son gün tuttu? İş yerime geldi. Tanıştık, sohbet ettik. Parasız olduğumu farkına vardı. Seninle boşanmak istiyormuş ve bu adamı baştan çıkar başka hiçbir şey istemiyorum dedi. Allah ceza versin. Allah cezanızı versin. Saadettin beni dinlemen gerekiyor. Neyini dinleyeceğim lan senin? Neyini dinleyeceğim senin? Ulan hayatımda ilk defa biri bana böyle bakıyor dedim be. Hayatımda ilk defa biri beni, beni ben olduğum için seviyor dedim. Nasıl yaparsın lan bunu? Çünkü ben de sana aşık oldum. <laughs> sana deli gibi aşık oldum. Ne yaptım lan ben size? Ne istediniz lan benden? Ha? Ne yaptım lan ben size? Ne yaptım? Sen dedin bak ne istiyorsan vurama. yemin ediyorum seni seviyorum yemin ediyorum. Bana inan ne olur. Harcadınız lan beni. El birliğiyle harcadınız ulan beni. Ulan ben hayatımda ilk defa birine kalbimi açtım. Ben hayatımda ilk defa birine güvendim. Allah cezanızı versin lan. Allah topruzun cezasını versin lan. Allah cezanızı versin lan. Allah, Allah cezanızı versin lan. Ulan ben de diyorum. Bu kadar saf demiş kız bende ne buldum? Ha kafama. Ulan benim bu kurşunu sana değil, benim kafama sıkmam lazım bunu. Allah belanızı versin. Bu kadar mı? Ha? Başka bir şey yapmayacak mısın bana? Ne yapayım? Ne yapayım? Öldüreyim seni. Şu anda var ya... ...benim için yapabileceğin en iyi şey bu.